Erzincan şehir merkezine on bir kilometre uzaklıkta bulunan ve son yıllarda gerçekleştirilen çalışmalarla bir piknik alanından çok bir eğlence merkezine dönüşen Ekşisu Mesire alanı yaklaşık yüz bin metrekarelik bir alana sahiptir. İçerisinde oyun alanları, eğlence havuzları, yürüyüş yolları, yöresel yemeklerin sunulduğu restoranlar ve oturma grupları bulunan mesire alanı özellikle ailelerin hoş vakit geçirebilecekleri bir mekandır. Bölgede birbirine karışmadan beş çeşit şifalı kaynak suyu çıkmaktadır. Bunlardan biri olan maden suyu, Erzincan Belediyesi tesislerinde şişelenerek yurt çapında satışı yapılmaktaydı. Horhor maden suyu, Ekşisu Mesire alanı bölgesindedir. Demir mineralleri seviyesinin yüksekliği nedeniyle cilt hastalıklarına iyi gelmektedir. Ayrıca çeşmelerden akan bu su içildiğinde diyabet, karaciğer, safra yolları, mide bozukluğu gibi hastalıklar için tedavi edici özelliğe sahiptir. Yenilenen havuzları, sizler için tasarlanan spor alanları, bin araçlık otoparkı, nostaljik fayton gezi parkuru, kanatlı hayvan parkı, özel tasarlanmış kent mobilyaları, dört kilometrelik otomatik sulama sistemi ve kanal ıslahı ile Ekşisu artık bir başka güzel. Toplam sekiz buçuk milyon liralık bütçeyle hayata geçirilen bu projeyle Erzincan'ı sosyal ve kültürel alanda dolu dolu bir şehir yapmak için var gücüyle çalışan herkese teşekkür ediyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından koruma altına alınan ve kuş cenneti olarak adlandırılan bölgede iki yüz çeşit kuş yaşamaktadır. Dünyada ender görülen hava akımlarının bulunduğu bölge, dünya paraşüt organizasyonlarına ev sahipliği yapmaktadır. Sizler de ailenizle, sevdiklerinizle güzel vakit geçirmek için Ekşisu Mesire alanını tercih edebilirsiniz.